Ayten Hanım.
Elif, bir adam kapımıza kadar gelip evimizin içine kadar girip kocana hesap sordu. Kim bu adam? Anlat kızım. Anlat ki sorun neyse birlikte çözelim. Yoksa Fırat'ın başı belaya girecek, Allah korusun.
Ayten Hanım sakin. Fırat da aynı şeyden bahsetti. Ben ama anlamıyorum hangi adamdan bahsettiğinizi. Kim bu adam?
Bu işin sonu iyi olmayacak. İyi olmayacak bu işin sonu. Of Allah'ım yardım et.
Oğlum aç kapıyı. İn lan aşağı. Lan kimsin sen, kimsin? Kimsin sen?
Elif'i önemseyen biri.
Abi heh, bulduk. Ee, araç Sinan Kaptanoğlu diye birine aitmiş.
Sinan Kaptanoğlu. Kimdi lan bu adam, tanıdık geliyor bana. Neyse boş ver, ver adresi ben gideyim.
Tamam dur. Bir oturalım konuşalım. Birlikte gideriz ya.
Oğlum ver işte, ne konuşacağız, gidelim ya.
Seni bu halde hayatta göndermem tek başına. Bekle. Telefonla konuşup geliyorum, tamam mı? Tamam mı?
Tamam tamam hadi git konuş. Kimdi bu Sinan Kaptanoğlu ya?
Pardon, Elif Hanım'ı aramıştım.
Kim arıyor acaba? Ben eşiyim, yardımcı olayım. Müsait değil şu an kendisi.
Ben Sinan Kaptanoğlu, eşinizin doktoruyum.
Kadın doğumcu. Tabii ya. Ulan şerefsiz.
Canım.
Alper, Fırat buraya geldi. Delirmiş gibiydi. Bir adamdan bahsedip durdu. Elif de konağa gitti. Ya neler oluyor Alper?
Sorma Fulya. Yani Fırat adamın kim olduğunu öğrendi. Gidecekti ama izin vermedim. Delirmiş halde yani. Tutabilir miyim bilmiyorum. Canım ben şimdi yanına gideceğim. Ararım seni, olur mu sonra?
Of.
Fırat. Ulan Fırat. Ulan. Fırat nerede?
Şimdi çıktı Alper Bey.
Allah kahretsin. Alo canım. Fırat çıkmış. Arayacağım ben seni sonra.
Of. Açmıyor telefonum. Allah'ım sen koru oğlum, sen koru ya Rabbim.
Efendim Fulya.
Elif, Elif konağa gelen adamın kim olduğunu öğrenmiş Fırat. Hemen çıkman lazım o evden.
Tamam gelsin konuşuruz.
Elif lütfen çık ya, lütfen diyorum.
Fulya hiçbir yere gitmiyorum. Gelsin konuşuruz.
Görüşeceğiz bakalım seninle Sinan Efendi. Sen kimsin karından uzak dur diyorsun bana ya?
Sen makyaj... Sen ne saklıyorsun Dila?
Ay sana ne Elif? Kendi işine baksana ya.
Neredesin kızım sen? Öldük meraktan.
Anneanneciğim geldim işte. Merak edecek ne var? Koskoca kadınım.
Olmaz öyle şey. Ne girişin belli ne çıkışın. Otel mi burası? Yoksa o doktorla mı beraberdin? Adam bizimle tanışmak için vakit bulamıyor ama maşallah seninle birlikte olmak için vakti var.
Anneanneciğim onunla hiç alakası yok. Ben dün akşam bir arkadaşımda kalmıştım. Aramayı unutmuşum. Hepsi bu. Benim odamda işim var biraz, müsaadenizle.
Ne oluyor bu evde böyle? Herkes kendi kafasına göre takılırsa nasıl kalır bu dirlik düzen bu evde? Ah, kocan da geldi. Neyse mesele oturup çözün beraber konuşarak.
Tanımıyorum dediğin adam doktorun çıktı. Nasıl olacak?
Doktorum mu?
Kadın doğum uzmanı mıymış neymiş?
Sinan Bey mi?
Ha Sinan. Şu bana haddimi bildirmeye çalışan Sinan.
Bir dakika, Sinan Bey niye böyle bir şey yapsın ki? Ben en fazla onu iki kere üç kere gördüm.
Senin hakkında nasıl bu kadar şey bilebiliyor o zaman?
Sakin ol.
Sakin falan olamam. Açıkla bana. Benim evime kadar geliyor. Boşan boşan bir şeyler diyor. Bu cesareti nereden buluyor?
Bilmiyorum. Bir dakika ya. Sen ne demek istiyorsun? Sen benim seni aldattığımı mı ima ediyorsun bana? Beni aldatan sensin sen. Sen hangi yüzle bana bunları söyleyebiliyorsun?
Cevap vereceksin o zaman. Senin hakkında bu kadar çok şeyi nereden biliyor?
Bilmiyorum dedim.
Tamam. Kendisi söyler.
Elif. Elif bir gelsene benimle ne olur. Gel gel gel.
Ne oluyor ya?
Sana bir şey söylemem lazım. Abimle konuştuklarınızla ilgili.
Adam bizimle tanışmak için vakit bulamıyor ama maşallah seninle birlikte olmak için vakti var.
Sen Sinan Bey'le...
Evet, o benim sevgilim.
Ee, iyi de niye gelip benimle ilgili öyle şeyler söylemiş?
Çünkü beni sen zannediyor. Yani onunla tanışırken ben hikayemi değiştirdim.
Ne? Sen... Sen kendini ben olarak mı tanıttın? Neden böyle bir şey yaptın?
Şey, ben çok hoşlandım ondan. Hikayesi de senin hikayene benziyordu. Değiştirdim işte ben de. Senin gibi davranmaya başladım. İşe yaradı biliyor musun? Sinan sevdi beni.
Dila sen iyi değilsin. Bu yaptığın iyi bir şey değil.
Biliyorum, biliyorum Elif. Ben söyleyeceğim zaten Sinan'a. Ama sadece böyle öğrenmesin ne olur. Lütfen yardım et bana. Ha? Bak hayatımda ilk defa mutlu olacağım Elif. Ailem dışında birisi beni seviyor, koruyor, kolluyor. Ha? Terapiye de giderim. Tedavi de olacağım söz. Güneşi de al istersen. Ya ne olursun bozma bu işi Elif lütfen.
Güneşten ayrılmak bu kadar basit mi senin için?
Hayır tabii ki değil. Ama ben Sinan benden vazgeçerse yaşayamam Elif. Anladın mı?
Aa. Ee, Dila, sen Sinan Bey'le konuşana kadar bir şey söylemeyeceğim ama konuşacaksın, söz ver.
Söz.
Konuşmadığın an gider her şeyi anlatırım. Bunu Güneş için yapacağım. Çünkü ona çok değer veriyorum. Keşke sen de verebilsen.
Abimi nasıl durduracağız peki?
Onu artık durduramazsın.
Ha, o zaman Sinan'ı arayıp karşılaşmalarını engelleyebilirim. Elif teşekkür ederim.
Efendim Elif?
Sinan, kocam muayenehaneye geliyor. Hemen orayı terk etmen lazım.
Ondan korkmuyorum Elif. Gelsin bakalım. Dağ başı mı burası?
Sinan, bak zaten adam benden boşanmak istemiyor. Şimdi bunları aleyhime kullanmak isteyecektir. Lütfen dediğimi yap.
Sen beni merak etme Elif.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.